Bu parçada bilimsel çalışmalara ilişkin aşağıdakilerden hangisinin öneminden söz edilmiştir? Bir problemi formüle etmek tek başına sahip olunan matematiksel veya deneysel tecrübeden faydalanarak bu problemin çözülmesinden çok daha önemlidir. Yeni bir bakış açısıyla eski problemlerle ilgili yeni sorular üretmek, yeni seçenekler ortaya koymak yaratıcı hayal gücü gerektirir ve bu yaklaşım bilimdeki gerçek ilerlemenin işaretidir. Yani yeni soru, yaklaşım, seçenek ve hayal gücü ortaya koymaktan parça bize bahsetti, bunu vurguladı. Seçeneklere bakalım. A, önceki bilgi birikiminden yararlanmak değil. B, uygulanabilir araştırma sonuçları elde etmek değil. C, bilimsel sorunlara farklı bakış açıları geliştirmek. İşte farklı derken burada yeniyi, yaratıcı hayal gücünü, yeni ve farklı bir bakış açısını ifade etmiş oluyor. Sorumuzun cevabıdır o zaman. D, araştırmada nesnel hareket etmekten bahsedilmedi. E, araştırma alanının sınırlarını çizmekten de bahsedilmedi. Yeni, özgün, sıra dışı bilgiler ortaya koymaktan bahsetti. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Düşünürün bu parçada savunduğu yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Ontolojik gerçeklik değişim içerdiğine göre onun üzerine temellenen epistemolojik gerçeklik de bir değişim içerecektir. Öyleyse değişen gerçeklik üzerine verilecek yargılar da öznel, değişken ve göreli olmalıdır. Başka bir deyişle yargıyı veren insan olduğuna göre her türlü yargı bireyin bireyselliğinden kaynaklanan durumlara dayanmaktadır. Bu durumu Protagoras özlü bir biçimde insan her şeyin ölçüsüdür yargısıyla dile getirmiştir. Şimdi insan her şeyin ölçüsüdür diyen yaklaşım nedir? Görecelilik yaklaşımıdır. Yani bilgilerin kişiden kişiye değiştiğini savunan yaklaşımdır. Biz bu yaklaşıma ne diyoruz? Relativizm veya relativizm yaklaşımı diyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman rasyonalizm akılcılık demektir. Doğru bilginin kaynak ve ölçüsü olarak aklı görür. Bu cevap değil. Empirizm deneycilik demek. Doğru bilginin kaynak ve ölçüsü olarak deneyimleri görür. Bu cevap değil. Entüisyonizm sezgicilik demek. Doğru bilginin kaynak ve ölçüsü olarak sezgiyi görür. Bu da cevap değil. Relativizm görecelilik demektir ve işte sorumuzun cevabıdır. Ve bu yaklaşımın temsilcisi de kimdir? Protagoras'tır. Bilgilerimizin öznel ve değişken olduğunu söyler Protagoras. Septisizm de şüphecilik demektir. Bu da cevap değildir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Sokrates'in bu görüşlerine göre bir davranışın iyi olmasının koşulu aşağıdakilerden hangisidir? Sokrates'e göre erdem bilgidir. Dolayısıyla öğrenilir ve öğretilebilir. Bilgili olan ona göre davranır. Kimse gönüllü olarak kötünün izinden gitmez. Erdemsizlik sadece ihmalden doğar. İnsan sadece kendini tanıyarak özgürlüğe ulaşabilir. Aklımız yeteri kadar gelişince salt güzeli, salt iyiyi, salt doğruyu görebilecektir. Bir davranış şurada iyi, ötede kötü sayılabilir ama iyilik her zaman her yerde aynıdır diyerek ahlakın ve arkadaşlar iyi olanın temeli olarak ne görmüştür Sokrates? Bilgiyi görmüştür ve ona göre kötülüğün tek bir sebebi vardır. O da nedir? Cehalettir. Ahlakın temeli bilgidir diyor Sokrates. Seçeneklere bakalım. A. Toplumun yararına olmaktan bahseden faydacılardır. Sokrates'in böyle bir yaklaşımı yok. İnsana haz versin diyenler hedonistlerdir. Bu da doğru değil. C. Bilgiyle, bilgiyle gerçekleştirilmesi işte erdem bilgidir diyerek ahlakın ve iyinin bilgiyle gerçekleştiğini bize söylüyor Sokrates. Sorumuzun cevabıdır bu. D. Eyleme temel olan niyetin iyi olmasını söyleyen Kant'tır. E. Kişisel çıkarlardan arınık olması arkadaşlar, kişisel çıkar içermemesi diyen gene de Kant'tır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Buna göre Wittgenstein'ın metafiziğe karşı çıkmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Wittgenstein'e göre dile getirilebilir olanlar yalnızca olgulardır. Eğer bir olgu yoksa ona ilişkin sözcük de cümle de yoktur. Bu nedenle şeylerden söz eden, şeylerin yapısını ortaya koyma iddiasında olan bir metafizik mümkün değildir. Niye? Çünkü olgulara dayanmaz. Söylenen her şey dille söylendiği için dilin ötesinde şeylerden, onların kendilerinden, özelliklerinden söz etmekte anlamsızdır diyerek metafiziği olgulara dayanmadığı için, bilgisinin kesin olmadığı için ne yapmıştır? Reddetmiştir. Seçeneklere baktığımız zaman A, önermelerin olgusal denetlemeden yoksun olması, işte olgusal olmamalarından dolayı, dolayısıyla metafizik e, olmayan şeylerden söz ettiğinden dolayı burada metafiziği reddetmiştir. O zaman sorumuzun cevabı budur. B. Bilimsel gelişmelerin önünü kapamasından hiç bahsetmedi. C. Kavramlara farklı anlamlar yüklenmesinden bahsetmedi. D. Önermelerin söz dizim kurallarına uygun olması değil. E. Önermelerin kendi içinde çelişki taşıması değil, doğrulanamaması, olgusal olmaması, test edilmemesinden dolayı metafiziği reddetmiştir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.
Gazali bu görüşlerinde aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Gazali'ye göre hükümdar olma, olmaksızın dünyevi işlerin barış ve düzen içinde tanrısal buyruklara göre yürütülmesinin imkanı yoktur. Bir yerde hükümdar olmazsa da orada sürekli bir karışıklık olacak, kılıç sesleri asla son bulmayacak, kıtlık ve hastalıklar tekrar edecek, endüstri ve el sanatları sona erecektir. Bundan başka doğal olarak insanları bireysel kanaatlerindeki çeşitlilikleri ve düşüncelerine göre rütbe ve derecelere ayrılmış olacaklardır. Böylece işlerin başında bulunacak ve siyasi bünyeyi esaslı bir şekilde teşkilatlı olarak kontrol altında tutacak kuvvetli bir hükümdara son derece ihtiyaç vardır derken işte güçlü ve otoriter bir yönetimi ne yapıyor Gazali bize tavsiye ediyor. Seçeneklere bakalım hangisini bize savunmuş diye. A. İdeal toplumsal düzenin olamayacağını değil, güçlü bir hükümdarla olabileceğini söyledi. Bu olmaz. Ve insanlara özgürlük verilmesinin toplumsal düzene zarar verdiği değil, hükümdarın olmamasının zarar verdiğini söyledi. C. İnsanların farklı fikirlerde olmasının toplumsal düzeni değiştirdiği değil, hükümdarsız bir yapının kaos meydana getirdiğini söyledi. D. Toplumsal düzenin hukukun üstünlüğü ile sağlanabileceği değil, güçlü ve otoriter bir yönetimle sağlanabileceğini söyledi. E. Toplumun devamı için otoritenin bir zorunluluk olduğunu işte bize anlatmış oldu. O halde sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.